Bugünkü avlak sonucu arkadaşlar görüyorsunuz. Ama abone olmayı, like atmayı, bildirim vatozu denizde. Denizde bak bak şuna. Oh. Oh. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, oltamıza güzel bir kalkan türü balık yaka geldi. Görüyorsunuz. Koca bir balık. Pisi balığı, dil balığı mıydı, pisi balığı mıydı bu ya?
Dil balığı abi.
Dil balığı değil mi bu? Hani dil balığı. Aynen. Güzel bir dil balığı. Aşağı yukarı yarım kilodan fazla. Herkese rastgele. Oh. Oh. Oltamıza küçük bir pisi balığı geldi. Güzel bir balık. Arkadaşlar, sürdürülebilir avcılık için küçüğü sal, büyüğü al politikası. Ben bunu alırım. Ya yerim de niye, niye yemeyeyim, yerim ya. Ama işte dediğim gibi hele yaşlı amcalar var ya, bazı yaşlı amcalar küçük küçük balıkları alıyorlar. Yani ne dider ya, kızamıyorsun da küçük amcalar. Bak minicik hayvan, ben bunu niye alayım abi ya? Ben bunu niye alayım Allah'ını seversen? Ya bu, bu nereden baksan kilo kilo oluyor. Geçen yarım kilodan fazlasını aldı. Aldım tamam. Onlar normal burası için de. Bu tarz balığı almayacağım. Daha baksana bir karış anca. Ne diyoruz? Küçüğü sal, büyüğü al. Bunlar büyüyecek arkadaşlar. Bu balıklar büyüyünce bize tekrardan geri gelir. Yeter ki bak şu güzelliğe bakın ya. Bu güzelliği almayacaksın abi. Bunu salacaksın ki sana daha büyüğü gelsin. Hadi arkadaşlar, herkese rastgele küçük prensesimizi salıyoruz. Öpeceğim diyeceğim, siz görmeyeceksiniz. Salıyorum. Haydi. Haydi bismillah. Yürü. Bak ne güzel gidiyor. Bir anda kayboldu. Şimdi bunun büyüğünü çağırdık. Şimdi büyüğü gelecek. Yine, yine Rize'nin dağları puslu. Görüyorsunuz. Yağmur yağıyor hafiften. Birazdan burayı yine sel götürür. Ava devam. Arkadaşlar güzel bir boy. Güzel bir mırmır aldık. Şöyle görüyorsunuz. Bir karıştan fazla. Aşağı yukarı bakayım. Bir yedi yüz sekiz yüz gramı var. Güzel bir mırmır. İşte mırmır böyle alınır arkadaşlar. Küçük mırmırları alıp alıp ee, şey yapmayın. Görüyorsunuz tavaya sığmaz bu mırmır. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Şu güzelliğe bakın. Şöyle bir şöyle bir tutsana aslan. Sana zahmet. Biraz kamerayı tutup şöyle çıkartırken öyle. Bakın ağzın ucunda gördün mü? Tam damağına denk gelmiş. Aynen. Neye gelmiş? Hangi yemek? Sürneze denk gel- gelmiş. Sürnez miydi bu? Sürnezdi büyük bir ihtimal. Ucunda gördün mü? Tam damağına takılmış. Şuna bak. Şöyle bir tut aslan. Beni de çek. Şöyle güzel bir e, mırmır arkadaşlar. Şöyle öpüyoruz. Poşete atıyoruz.
Evet. <laughs> Evet, denizlerin olmazsa olmazı gülen yüzü Vatoz kardeş. Görüyorsun şu güzelliğin büyüklüğüne bakın. Dikenli kuyruk. Öyle. Biraz yüzdürelim onu, salacağız arkadaşı. Tabii büyük bir ihtimal bunu çıkartamayacağız. Çok büyük. İğneyi kopartacak.
Aynen aynen.
Aynen. Güzel bir vatoz. Resmen belgesele döndü burası. <laughs> Yem mi atıyor?
Ee, belki de.
Evet, güzel bir boy tarak. Bir tarağımız eksikti. O da geldi. Şöyle kovayı dolduruyoruz. Güzel bir tarak. Herkese iyi avlar. Çekiyoruz. Görüyorsunuz bir karış. Bir karış tarak. Şu tosuna bakın, tosuna. Tosunun güzelliğine bakın. Avuçlara sığmıyor. Şimdi bu akşam bunun ızgarasını yapacağız arkadaşlar. Bu videodan sonra oraya devam ediyoruz. Yakalamış olduğumuz güzel bir tarakları sizlerle beraber mangal eşliğinde güzel bir av yapacağız. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Avuçlara sığmıyor. Çupra familyasından.
Böyle balıkların boyu gayet büyük.
Şöyle benek.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. İzmaritimiz var. İzmaritimiz var. Şöyle zarganımız var. Şöyle e, isparimiz var. Güzel bir ispari. Şöyle zarganalarımız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir av oldu.
Görmüş olduğunuz gibi bu akşamki avlak sonucumuz güzel bir av oldu. Ortalama yirmi bir santim. Şöyle santimimizi açalım bir saniye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın şöyle ölçelim sıradan bir tanesini. Ne kadar yapıyor? on dokuz san, on sekiz san, on dokuz santim. Şöyle bakıyoruz yirmi, yirmi iki santim arkadaşlar. Şöyle kuyruğu görüyorsunuz yirmi iki santim. Aşağı yukarı on dokuz yirmi, yirmi santim arası değişen dev istavritlerimiz güzel bir av oldu. Şöyle bir tane tarağımız var. İzmaritlerimiz var. Şöyle bir pisi balığı var arkadaşlar. Kök ağzına kadar yuttu. Mecbur almak zorunda kaldık. Güzel bir pisi balığı. Güzel bir av oldu.